Buraya para verdim lan. Oğlum var ya bu kapıyı bir açmasın var ya, bunun başına yıkmazsan bak
Bak rolü izle rolü.
Bir de bir de diyorlar ki bir de diyorlar ki yok Polat şey diyor.
şerefsizim. Aç lan kapıyı. İn lan arabadan.
Ne var lan?
Top. Ne yapıyorsun lan sen bizim mekana?
Veysel almış amına koyayım.
Hayırdır lan amına? Ha?
E işte.
Ne diyorsun lan?
Gel lan sen top.
Veysel parayı ver, vermiş ama.
Gel lan amına. Çekin silahları. Çek silahları çek.
Tam çektim.
Arabada Abi ben
Çek silah. Amına koyayım, tara şunu. Tara şunu.
Kaçıyor mu? Kaçıyor mu?
Tara şunu.
yok burada. Abi para yok ki üzerimde.
Tarama tarama sakın tarama. Sakın tarama. Su, suçlu biz olacağız. Sakın tarama.
Hayır hayır ben kayıttayım oğlum, bizim mekanı almış.
Ne?
İşte abi param yok.
Oğlum sen hayırdır lan Veysel, bizim mekanı falan alıyorsun lan. Ha?
Al dediğin açın
Ya boş
Dangalak.
alacağım.
yapma ya.
Abi on dolarla nereye götürecek neyse tamam.
Para, para vardı adam olursa adam adam.
Hayırdır lan?
Tabii parayı ver, vermiş.
Yakışır mı lan delikanlı adama?
Kanka güldürüyorsun beni Polat ya.
Poyraz abi.
Vallahi güldürüyorsun ya.
Oğlum Polat'la Molat'la konuşma lan. Ne diyorsun lan sen bana? Ne güldürün ne müldürün ne konuşuyorsun lan? Ha? Şimdi amına koydum senin ama.
Hayır abi sıkma diyorum bak.
Sıkacağım.
Dinleyin beni ya.
Sıkacağım amına koyayım.
Ya dinleyin beni.
Polis gelir. Polis gelirse ne yapacağız? Sıkalım mı polise?
Ya gidiyorum hadi ya.
Aga aga sık amına geç. Sık sıkıyorum.
Mermim yok amına koyayım benim. Abi yapma.
Benim var, benim var.
Sen
Sıkıntı yok.
Hadi ben gidiyorum.
Sen mermi al gel.
in lan şu arabadan.
Sen mermi al gel.
Abi sıkmayın.
Sen benim mekanı alırsın. İpne seni. Sen benim mekanı alırsın değil mi lan? Topi top. Hayırdır lan? He? Sen benim mekanı falan donatırsın.
Abi gelsin yetkili, böyle bir şey yok ya.
İn lan arabadan sen. İn.
Abi yetkili bak yetkili.